Şimdi son çalışmalarda antioksidanlara bakıldığı zaman en yüksek 25.000 uluslararası ünite diye geçer. İşte yarım ansında diye geçiyor. O gözüküyor. Onun dışında tarçın esasında ikinci sırada. O anlamda antioksidan etkisi bir hayli yüksek. Bizim de kullandığımız sıklıkla hanımların yemek yaparken bildiğim kadarıyla sevdiğimiz bir baharat çeşidi. Şimdi istiyorsanız antioksidan niye önemli? Biz niye bu antioksidandan bahsediyoruz?
Niye önemli?
Ondan bahsedelim. Şimdi oksidasyon, yani o beynin hücrelerinin oksijenle beslenmesi ve onun sonrasında da tabii ki oksijen alışverişi ve besin alışverişi gerçekleştikten sonra atıklar olacaktır.
Şöyle anlatalım mı onu? Yani mesela şeyi düşün, eskiden trenlere hani böyle kömür atarlar ya, yanar ocakta. Yanmak ona bir enerji verir, çalışmasını sağlar ama sonunda da orada külü birikir.
Evet.
Beynimiz de aynı sistemle çalışıyor. Gıda maddesi beyne şeker geliyor, onu oksijenle yakıyor ve sonuçta bir atık madde oluyor.
Evet.
Bunun da beyinden bir temizlenmesi lazım.
Evet. Yani free radikal, yani serbest radikaller diye bilinen bu atık maddeler esasında beyinde toksik etki yapar.
Serbest.
Yani eğer onlar temizlenmez yeteri kadar beyin hücrelerinin uzun vadede ölmesine sebebiyet verir. O sebeple antioksidan yüksek antioksidanı yüksek besinlerle beslendiğimiz zaman bu maddeleri çok daha hızlı bir şekilde temizleyebiliriz. Otomatik olarak da beyin hücrelerimizin daha sağlıklı devam etmesini sağlar.
Evet, yani yemeklerinizden kekiği eksik etmeyin. Bol bol kullandığınızda antioksidan etkisiyle beyin hücrelerini korumakta faydalı bir baharat. Hatta baharatların arasında tarçınla beraber en ön sırada yer alıyor.